Turşu pancarımız servise hazır. Yapanlara, yiyenlere afiyet olsun. Muhteşem bir tattır. Tatmanızı isterim. Mutlaka yapın, hak vereceksiniz. Kanalımdan sevgiler. Arkadaşlar, hiç lahana turşusundan yemek yaptınız mı? Lahana pancarı deriz ve çok lezzetli ve çok güzel olur. Değişik bir yemektir. Turşumuzdan lahanalarımızı çıkardık. Şöyle biraz sıcak suya koyduk. Biraz bekletelim. Tuzu çıksın. 2-3 su yıkayalım. Bakın arkadaşlar, lahanalarımız kütür kütür. Hazırladığımız lahana turşumuz. Bunun biz dolmasını da sararız arkadaşlar. Turşudan çıkan lahanayla lahana dolması da sararız. Ama bugün yemeğini yapıyorum. Beğenilen ve bilinmeyen yemeklerden. Evet, biraz bekletelim. Bir iki su yıkayalım dediğim gibi tuzunu çıkaralım. Lahanalarımızı 2-3 su yıkadık. Şöyle küçücük boyutta doğradık arkadaşlar. Yemeklik yağımızı tenceremize aldık. Bir tane kuru soğan, bir 50-60 gram kadar kıymamızı ekleyerek birlikte kavuralım. Kavrulmaya bırakalım. Kavrulan kıymamıza bir yemek kaşığı kadar salçamızı ekleyelim. Salçamızla da 2-3 dakika şöyle çevirelim. Doğramış olduğumuz lahanalarımızı, turşudan çıkardığımız lahanalarımızı ekleyelim.
Arkadaşlar tuz atmıyoruz. Tuzuna bakarak yemeğimizin tuzunu ekleyelim. Çünkü lahana hani turşudan olduğu için tuzlu olmasın. Böyle birlikte kavuralım. 2 dakika kadar. Süper bir yemektir arkadaşlar. Hafif böyle ekşimsi seviyorsanız tam size göre. Evet, 2 dakika kadar kavuralım. Evet, 2 dakika kadar kavurduğumuz yemeğimize yarım çay bardağı bulgur ekliyoruz. Ve yemeğimizin sıcak suyunu üzerine geçene kadar suyunu verelim. Hiç tuz atmadık arkadaşlar bu esnada. Suyuna bakalım, tuzuna ona göre atalım. Çünkü yaptığımız yemeğimiz turşunun lahanası olduğu için tuzunu kontrollü kullanalım. Birazcık acı pul biber ekliyoruz. Acı pul biberimiz isteğe bağlı. Acı yemiyorsanız hiç eklemeyebilirsiniz. Tenceremizin kapağını kapatarak kısık ayarda turşu pancarımızı pişirelim. Lahana yemeğimiz servise hazır.
Ocağımızı kapatalım.